Merhabalar herkese ve hiç kimseye merhaba. Bugün Nihat Genç'in Tek Tabanca adlı kitabından bahsedeceğim. Bir hikaye kitabı. Neden iyi bir kitap olduğundan bahsedeceğim ve hemen başlıyorum. Evet, bundan önce kanalda Nihat Genç'in Arkası Karanlık Ağaçlar adlı kitabından bahsetmiştim. Bir hikaye kitabının olduğundan bahsetmiştim. Ve bu kitabı önermiştim. İyi bir eser olduğunu, önemli olduğunu söylemiştim. Bugün de bu Nihat Genç kitapları videolarının ikincisi olsun. Aslında önce Bu Çağın Soylusu kitabını yapacaktım. Ancak Tek Tabanca kitabının dijital kopyasının Kobo uygulamasının içinde olduğunu görünce önceden satın almış orada bırakmışım. Yeni fark ettim. Onu görünce öncelikle Tek Tabanca'yı anlatayım dedim. Biraz onun üzerine konuşayım. Başka bir sefere de Nihat Genç'in diğer kitaplarından bahsederim diye düşünüyorum. Şimdi zaten Nihat Genç siyasete çok bulaşmış, siyasete çok ilgilenmiş, bir kavganın tarafı olmuş. Hatta memleket sevdasından çıldırmış biri diye söz etmiştim diğer videoda. Bugün de o sözlerimin arkasındayım. Memleket sevdasından çıldırmış, çok yetenekli bir yazarla karşı karşıyayız. Eğer bu Nihat Genç videoları ortaya çıkıyorsa veya çıkacaksa bunun birinci nedeni Nihat Genç'in çok iyi bir yazar olması, buna inanmam. İkincisi ise Nihat Genç'in artık yazdıklarının peşinden gitmemesi, sanki onlar yokmuş gibi davranması veya sanki onlar bir kenarda köşede kalmayı hak ediyormuş gibi veya bir devrin yazılarıydı, bir devrin hikayeleriydi, bugün üzerine konuşmaya lüzum yok dermiş gibi bir tavrının olması veya benim öyle hissetmem. O yüzden ben Nihat Genç'in yazdığı hikaye ve romanların unutulmasını istemiyorum. Arada kaynamasını istemiyorum. Biraz daha bu videolar onun için ortaya çıkıyor. Çünkü tekrar ediyorum, Nihat Genç gerçekçiliği anlamında Refik Halit hikayeciliğinden çok daha iyidir ve Sait Faik'in Türkçesine de sahiptir. Hem gerçekçi hem çok estetik bir yazarla, bir hikaye yazarıyla, bir roman yazarıyla karşı karşıyayız. Bu bence atlanan bir mesele. Biraz karambole geldi Nihat Genç. Biraz o siyasi kamplaşmaların kurbanı gibi oldu. Ve kendisi de bence bunun farkında. Ama ben naçizane kendi adıma buna entelektüel bir duruş diyebilirsiniz. Buna iyi edebiyattan anlayan okuyucunun bir uyarısı diyebilirsiniz. Veya buna Nihat Genç kitaplarını seven birinin, bir okuyucunun tavrı diyebilirsiniz. Hangi cümleyi kurmak isterseniz o cümleyi kurun. Ama sanırım bu anlamda olumsuz bir cümle kurmayacaksınız.
Ben özellikle Nihat Genç'in siyasetle ilgili yazdığı yazıları veya kitapları burada temel almayacağım hiçbir zaman. Bunlara çok da değinmeyi düşünmüyorum. Çünkü onlar birer polemik yazısı ve o da polemik yaptığının farkında, bir polemikte olduğunun farkında. Ancak bu onun yazdığı hikaye ve romanların değerini zerre kadar düşüren bir mesele değil. Şimdi elimizde de Nihat Genç'in Tek Tabanca adlı hikaye kitabı var. İyi de bir haberimiz var. Bu kitap yeniden yayınlanmaya başlandı. Pankuş Yayınları adlı bir yayın evi. Sanırım Nihat Genç'in de bir imtiyaz sahibi olduğu veya kendisinin içinde bulunduğu bir yayın evi. Tekrar bu kitabı basmaya başladı. Ben April Yayıncılığı'nın metnini okumuştum ve ben de zaten Kobo adlı uygulamadan April Yayıncılığı'nın kitabının bir dijital kopyasını satın almıştım. Bu kitapta 30'dan fazla hikaye var ve bu hikayeler özellikle bir seçki hikayeler serisi. Nihat Genç'in işte Arkası Karanlık Ağaçlar, İhtiyar Kemancı, Memleket Hikayeleri gibi hikaye kitapları ve başka yerlerde yayınlanan hikayelerinin bir seçkisi gibi 30'dan fazla dediğim gibi hikaye var ve bu hikayeler belki de Nihat Genç'in en iyi hikayeleri. Zaten seçici kendisi, bu hikaye seçen de ta kendisi. Ve biz ciddi bir estetikle karşı karşıyayız. Çok güçlü bir dille karşı karşıyayız. Çok ciddi bir yaşanmışlıkla, bir gerçeklik duygusuyla karşı karşıyayız. Ve her an, her satır, her dakikası dolu heyecanlı bir kitapla karşı karşıyayız. Ya ben şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Eğer birine bir kitap hediye alacaksanız ve edebiyata öyle de böyle aşina ise ve yazarları siyasetlerinden arınık bir şekilde düşünebiliyorsa, ki ben böyle bir okuyucuyumdur, yazdıklarının değerini, Nihat Genç'in yazdıklarının değerini anlayacaktır. Bu tam bir hediye kitabıdır. Bu tam bir başucu kitabıdır. Türk edebiyatının inci taneleri bu kitabın içindedir. Çok güzel hikayeler var. Ben bu kanalda <laughs> bazen beni çok olumsuz yorumlar yapıyorsun, işte herkesi eleştiriyorsun, her yazara bir kulp takıyorsun diyenler çıkıyor. Çoğu zaman eleştiriyorum, kulp da takıyorum, doğrudur. Hak ediyorlar da onları eleştiriyorum diyeceğim. Bunu kibirle özdeşleştirecek bazıları. Burada Nihat Genç için rahatlıkla onun yazdığı hikayeler için birer inci tanesi diyebilirim. Çok özel hikayeler yazmıştır.
Biraz da orayı burayı karıştırdım. Okuyucu yorumlarına baktım. Bence çok önemli bir şeydir. Müşteri memnuniyeti, okuyucu yorumları bence çok önemli. En azından kişinin nasıl algılandığı hususunda çok önemli. Ve genel olarak Nihat Genç'in bu kitabı hakkında, buradaki hikayeleri hakkında, Nihat Genç hikayeleri hakkında okuyucuların şöyle bir yorumu var. Keşke bu kadar siyasete bulaşmasaydı. Keşke bu kadar bir kavganın tarafı olmasaydı da çok daha fazlasını yapabilseydi. Bu hikayeler çok güzel. Başucu hikayeler. İnsanın içini acıtıyor. İnsanı çok etkileyen hikayeler ifadelerini kullanıyorlar. Sonuna kadar katılıyorum. Okuyucuların Nihat Genç'in kitabından memnun kalmaları, onu başucu kitap olarak görmeleri, içindeki hikayeleri çok beğenmelerini konusuna sonuna kadar katılıyorum. Tabii ki burada şahsi tercihler söz konusudur. Estetik yargılar kişilerin bulunduğu yer, konum, pozisyon, müktesebatına göre değişmekle birlikte ben bu kitabın hem biraz sert edebiyatı sevenlerin, hem edebiyatın sadece içerik olmadığını bilenlerin, edebiyatın içerikten bağımsız düşünülemeyeceğini bilenler için iyi bir tercih olduğunu düşünüyorum. Ve bu kitap Türk Edebiyatı'nın en güçlü kitaplarından biri olarak burada duracak. Tek Tabanca adlı bu seçki hikayeler kitabı. Ve umarım Nihat Genç'in ta kendisi de kitaplarının kıymetinin farkındadır. Bazen kitaplarına değiniyor. Eskiden bundan işte 10, 15-20 yıl, 25 yıl önce yazdığı hikayelere, romanlara bazı değinmeler yapıyor. Ama sanki okuyucu veya izleyici işte öylesine yazmış, geçmiş gibi algılıyor. Ama aslında öyle bir şey yok. Çok ciddi bir birikimin, çok ciddi bir can acısının veya çok ciddi bir heyecanın hikayeleri, çok büyük bir gözlem gücünün hikayeleri. Elbette herkesin kusurları var. Nihat Genç'in hikayelerinin de kusurları bulunabilir. Kusur aramak istersen kusur bin tane demişler. Ben bu harika kitabı öneriyorum. Tek Tabanca kitabını. İçindeki 30'dan fazla hikayenin inanın çok büyük çoğunluğu çok hoşunuza gidecek. Çok beğeneceksiniz. Belli dönemlerin, belli mekanların, belli zamanların insanların tanımak için çok iyi bir anahtar. Ve Türkçenin o kıpır kıpır halini, Türkçenin gücünü göreceksiniz. Hani bazı değeri kendinden menkul tipler çıkıp <laughs> şey diyor ya, işte Türkçe düşünmemizi engelliyor, Türkçe bizim düşünmemize engel, Türkçe çok zayıf bir dil falan filan diyor ya.
İşte Nihat Genç okumazsanız, İhsan Oktay Anar okumazsanız, Ahmet Hamdi Tanpınar okumazsanız, Kemal Tahir okumadığınızda hakikaten Türkçenin zayıf bir olduğunu düşünebilirsiniz. Çünkü artık Twitter Türkçesi var, işte Plaza Türkçesi var. Bu Türkçelerle Nihat Genç'in Türkçesi arasında inanılmaz bir fark var. Yine söyleyeceğim, bunu tekrar edeceğim. Nihat Genç, ben bu toprakların en güzel hikayelerini yazdım demişti yıllar önce, belki 25 yıl önce verdiği bir röportajda. Bunu çok özgüvenli ve biraz da küstahça bulmuştum. Zaman geçti. Ben Nihat Genç'in yazdığı hemen tüm hikayeleri okudum. Ve şunu söyleyebilirim. Nihat Genç bence bu konuda haklı. Türkiye'de ben Nihat Genç'ten daha iyi hikaye yazan birine henüz rastlamadım. Varsa düşündüğünüz birileri yorumlara yazarsanız onlara da bakarım. Ama büyük ihtimalle onları da okumuşumdur. Bu benim şahsi tercihimdir. Ancak bu şahsi tercihimin bazı parametreleri, bazı paradigmaları var. Ve bunu sizle paylaşıyorum. Bu kitap kaynamasın, karambole gitmesin. Bu çok özel kitap. Kütüphanenizde bulunsun, okuyun. Devamlı okuyun. Yoksa memlekette her şey birbirine benziyor. Hele bu son model, son zamanların yazarlarına bakıyorum. Hepsi birbirinin aynı. Her şeyden biraz konuşmayı seviyorlar. Hepsinin çocukluk travmaları var, bitmiyor. Hepsi acılar çekiyorlar. Hepsinin eşsiz çocukluklarının gevezeliklerini dinliyoruz. Ama ortaya adam akıllı bir şey çıkmıyor. Hele Türkçeleri. Türkçeleri çoğusunun Türkçesi berbat. Birbirlerinden kopya bir Türkçe. Nihat Genç kopya bir Türkçe kullanmaz. Nihat Genç'in Türkçesi kendine has öz bir Türkçedir. Özel, özgün bir Türkçedir. Ve bu Türkçe için, bu çok özel hikayeler için, bu estetik bakış açısı, estetik endişeler için Nihat Genç'i bence okuyun. Tek Tabancayı okuyun derim. Videoyu da çok uzatmıyorum. Burada bırakıyorum. Başka bir Nihat Genç kitabı tanıtımında yine buluşuruz. Çok içerikten spoiler vererek bahsetmek istemedim. İster istemez. Biraz sürprizli olsun. Kitapla ilgili fikrimi öğrenmiş oldunuz. Teşekkür ederim. Desteklerinizi beklerim. En yakın zamanda görüşelim. Selamlar ve saygılar diliyorum.